Olur mu?
Hayırlı günler.
Selamun aleyküm.
Bu halıyı ne yapacağız anne?
Onu arkaya yapacağım, ipe takacağım anne. İp de kurusun o. Orada kurumaz daha. Bizim bahçe uçmuş havaya uçmuş. Yer yerinden oynamış rüzgar, fırtına. Al bunu sandalyeye koy. Oradaki sandalyeye. Şöyle şunu da sandalyeye koyalım. Esra ile ikimiz dedik balkonu biraz toparlayalım. Ondan sonra mutfağa geçeriz.
Mutfak.
Şöyle rüzgardan bir şey kalmamış ki. Gel ben bunu tut bakayım sen.
Duşakabini.
Tutamazsın değil mi?
Hala rüzgar var aslında Sare.
Var, rüzgar var hala da. Şöyle iki kat zaten muşamba burada.
O da nasıl şey olmuş değil mi anne?
Fırtına çok yüksekti ya.
Ben şu çamaşırları alayım. Ben onları astım.
Ama örtüye çıkma. Örtüyü kaldır öyle çamaşırları as.
Çıkarsam da
Islak. Sertti ya yağmur rüzgarla.
serdim işte.
Evet.
Şu anda nasıl esiyor?
O güneş esiyor, güneş esiyor.
Kafanı kapat abi. Sen
Üşüdüysen gir içeriye, sen çizgi filmini seyret.
Kafanı gel kapatayım ben. O da hava almak istedi. Gel gel. Her yerin açık, her yerin.
Ha, alsın hava alsın. Belin melin açıldı.
Gel şuraya.
Hasta olursun. Bak Deniz abini hastaneye götürmüşler. 41 dereceymiş ateşi.
Aa.
He, şu anda idrar tahlili veriyormuş. Aradım da. Kapat da anne, sonra konuşuruz.
Allah Allah.
Ne?
Ne olmuş?
O hastalanmış Deniz abi.
Her şey peş peşe geliyor vallahi billahi ya. Bu sene 2023 dediler. 2023 dediler, şey dediler.
Ne? Çok iyi, rahat. Dur annem, dur annem. Şunu makineye atalım biz. Kurumuş rüzgarla da birlikte ama yine de.
Pislenmiştir.
Heh.
Kafanı kapa, kenarda dur. Şurada dur. Buraya rüzgar gelmiyor. Ben bir çamaşır alsaydım. 2-3 günden beri rüzgarlı hava ama
Çok fena, çok fena hava. Ayakta duramıyor, o derece şey yapıyor.
değişik bir hava var yani.
Estiriyor, estiriyor. Çocukta olsun gözünüz, kulağınız.
Evet.
Çocuk ağlarsa duymayın.
O uyuyor şu anda.
Uyuyor da uyku mu olur çocuk kızım?
Derin daldı.
Sen yine.
Kapı açık.
Şimdi adım attım, sesini duydum.
Ne?
Adım attım, sesini duydum.
Çocuğun mu?
Evet.
Ağlıyor değil mi?
Şimdi ağlamaya başladı.
Tamam işte o çocuk çünkü o. Onun saati vakti olmaz. Küçük daha. Su yolunu kapatmayalım da yağmur yağarsa. Bayağı bir rüzgar var. <coughs> Sen üşümedin mi? Sen de git annenin yanına istersen. Hasta olursun sonra ben mahvolurum sen hasta olursan. Üzüntüden kahrolurum. Hadi. Git annenin yanına istersen.
Sanırım. Annemin kapı açık sanırım.
Açık açık kapı anneciğim, açık.
İçeride mi kalıyor dışarıda?
Kapı açık. Rüzgarla birlikte her şey dağılmış. Kafasını topladık tabii. <clears throat> Örtün bu kapıyı, oda soğumasın çünkü hasta olur. Çamaşırları ben nasıl? Oo, ne biçim ses çıktı. Çoğunluk çocukların çamaşırlarını içeriye asıyorum. Doğalgazın üstüne. Hem daha çabuk kuruyorlar hem de oyalamıyorlar ya bizi. Büyükleri buraya çoğunluk asıyorum da. Ay yanık koktu. Birileri soba yakıyor herhalde. Esra havluları atmış demek ki. Çünkü sırf havlu burası. İş bitmiyor, iş bitmiyor. İşler biter mi? Nurus'un atletleri. Şunu şöyle. Kaç kere bu masa düştü de düştü, kaldırdım dün rüzgarda. İçeriye koyacak yer de yok. Mecburen burada tutuyoruz. Ay, yaz gibi var mı ya? Yaz başka oluyor. Bunlar bir iki saatte kurur zaten. Yağmur yağmazsa rüzgarla, bu rüzgarda.
Çekyat ıslanmamış. Üstü sanki nemli gibi geldi ama sabaha kadar da kurumuş. Dün nemliydi. Serpe serpe yağmur yağdı ya. Bildiğiniz kar soğuğu şu anki. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah canlar. Günlük iş işte. Mesela işte çocuğu emzirir. O dedi bugün banyoya gireyim anne. Dedim ıslatma kendini. Çok. Çünkü ayaklarını üşütmesin. Daha 25 günlük. Şişer Allah korusun. Çünkü banyoyu ben biraz sulu yıkıyorum. Ondan sonra kuruluyorum. Olmadı banyoya ben girerim de o mutfağa girsin. Canım sıkılıyor diyor. Bir şeyler yapmam <laughs> lazım diyor. Yapıyorsun zaten. Daha ne yapacaksın? Çocuğa bak yeter. Emzir zaten yapıyor. Günlük işimiz bir ben yapmıyorum. Birlikte yapıyoruz çoğunu. Şimdi bir iki parça Sare'nin orada rüzgarlanabilir. Geri geri asayım ki onları çabuk kurusun. Kardeşimin atleti kilotu, saimin. Tamam, çorapları atıyorum kaloriferin üstüne zaten. Gerek yok buraya takmaya. Orada kuruyorlar.
2-3 tane çorabı. Bunu da kaloriferin üstüne atsın Esra. Esra çoraplarını kalorifere at. Çabucak. Şunu da makineye atarız. Paspaslarla. Şunlar da kurudu. Ay. Ya da ben şunu şöyle yapayım. Şöyle önüne koyuyorum. İyi oluyor. Devrilmesin. Ay akşam kediler gelmiş buraya hemen. Yağmurdan kaçmışlar. Herkes balkonunda bir şeyler yapıyor. Herkesin balkonu uçtu havaya. Akşamdan beri. Ay. Salih sandalyesini de getirdi oturmak için. Hava güzel zannetti çocuğum. Hava güzel zannetti bebeğim. Ay. Esra tribot. Neredesin? Yetiş Esra dermişim. Tribot'ta bir anormallik oldu. Devriliyordu. Ekleye bükleye parçalarını sipariş ettik yine Yunus'a. Her seferinde parçalarını <laughs> değiştiriyoruz. Dayanmıyor, dayanmıyor. Gerçi bayağıdır da almıyorum. Onu tamir edeye de kullanıyorum. Herkes tribottan şikayetçi. Herkeste aynı sorun var çünkü. Ay. Aman yine de soğuk da olsa şey de olsa yerler döküntü olmasın. Su dökmeyeceğim bunlara. Yağmur yağdı çünkü fırtınayla bayağı bir yağdı.
Öğlene salata yaparım. Taze soğanım var. Dal dal dediler, al. Ay. <laughs> Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Esra, al kıvırcığı. Al, al kızım. Al bebeğim, bunu mutfağa anne suyunun içine atsın.
Limon için mi?
Yok, limon içinde limonu da veririz. Evet, limon da yer. Doğru söylüyor. Limona da kıvırcık veriyoruz çünkü. Esra, içeride çamaşır var mı başka koyabileceğim? Ay, şunun içinde doldurur bakarız. Çöpleri. Al sandalyeyi içeriye. Burada şey uçacak sağdan sola. Al sandalyeni anne. Senin alman lazım. Gökyüzü, yağmur var, yağmur var gökyüzünde ama ya acayip. Bir taraftan çay içmiştim balkona çıktığım zaman da. Şöyle bir masam da var, bilmiyorum ne yapacağım. Yukarıdaki gelin verdi. Mavi ama eve sığmıyor. Öyle koydum, belki dedim birine lazım olursa veririm. Şöyle çalışma masası. Hani Sare dedi anaokuluna başlarsa kullanır diye verdiler. Ama maalesef yer yok bizde. Öyle oraya buraya kımıldayacak yer yok. Bırakın çalışma masasını. Şöyle azıcık içimiz açılsın ya, yeşillik göstereyim. Dur tripod, kımıldayıp durma.
Kıvırcıktan da topladım, bir kaselik salata yaparım. Bayağı da büyüdüler. Maydanozu buradan kullanıyorum artık. Hemen bir iki dal koparıyorum. <clears throat> Şey yapıyorum ya, bir şey lazım oldu mu? Bayağı bir baksana lahanalara nasıl büyüdü komşunun. Anam kocaman kocaman kıvırcıkları hele 5-6 eve yeter. O derece yan komşumuzun ekiyorlar onlar da her sene. Boş bırakmıyorlar bu bahçeyi. Ay keşke bu kadar bir daha bir toprağım benim olsa. Ben de ekerim. Öğrendim nasıl olsa. Bu masayı da buradan kaldırmam lazım. Birine ihtiyaç sahibi birine vermem lazım. Hani bize lazım bile olsa koyacak yer yok. Çocuk odası zaten tıkış tıkış. Plastik masası var Sare'nin. Şoktan mı almıştım 2 sene önce. O zaman çocuklar oyun oynamak için şoka gelmişti bilirsiniz. Böyle masa sandalye. O zaman çalışıyordum. Ayırttırdım sabahtan işe giderken hemen şeyden, Ataşehir'den. Marketçiye dedim al parasını bunu kenara koy. Akşam işten çıkarken dönüşte götürürüm. Sevinçli sevinçli Sare'yi alıp gelmiştim masayla sandalyesini. Daha küçüktü o zaman. 1,5 yaşındaydı. İçeride bayağı işim var. Ben oturayım habire. Mutfağa biraz dökeyim diyorum bugün. Ne bileyim ben. Aşağıdan geçiyor. Bir yukarıdan geçse soğan 20 lira mı diyor. Bugün pazar da kurulacak ama soğan patatese bakmak lazım. Almayacağım ya. Çok pahalı. Pazarda daha pahalı. Markette daha uygun soğan patates. <clears throat> Çayım soğudu da yeni çay koyarım. Bir arkadaş aradı da cevap veremedim. Ararım sonra. Çünkü video çekiyorum diye açamadım telefonu. Ayıp olur. Aramazsam da yanlış yapmış olurum. <clears throat> İyisinizdir inşallah. Biraz güneş var ama. Ay kuşa bak ne güzel ötüyor. Geçen akşam gece artık neredeydi bilemedim ya. Nasıl ötüyor ama kuş. Cik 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 cik. Allah'ım kulağımı verdim verdim. Sanki bir şey haber veriyor.
Ben çok inanırım çünkü kuşların haber getirdiğine. Çocukluğumdan beri bu bende vardır. Diyorum inşallah iyi haber geliyordur. Güzel bir sesti çünkü kuş sesiydi. Gece hangi kuş öter? Bilemedim. Gece öten bir kuş vardır böyle güzel. <clears throat> Dinledim dinledim, tatlı bir sesi vardı. Şey dedi Yunus da, göç ediyorlar anne dedi kuşlar dedi. İyi dedim, onu unuttular da onun için mi ötüyor, beni de alın diye. O benimle çok makara yapar çünkü bu konularda. Ben bir şey dedim mi o muhakkak bir senaryo yazar bana. Ben de inanırım. Geçen yaptığı gibi dedi ya, Yusuf Arel dedi. Annesi yemek yediği zaman dedi kokuyu alıyor dedi. Çünkü dedi anne karnında da koku yiyordu ya dedi, o kokuyu alıp dedi. <laughs> Aa dedim, doğru dedim. Hemen inandım. Anne dedi uydurdum ben sana dedi. Tıpta böyle bir şey yok dedi. Bu konularda yani bu tarz biri bir şey anlattı mı ben çabuk inanırım. Beni tanıyan zaten bilir. Canlarım benim, ben kalkayım, oturmakla iş bitmiyor. Buraya su dökmeyeceğim çünkü yağmur yağarsa kurusun onlar. <clears throat> Şu çöpümü toplamam lazım yerden. Biriktirdim, bıraktım. <clears throat> Şu kapıyı da açayım. Dış tarafta da varsa. <clears throat> Çünkü bizden uçtu oraya da. Ana. Bizim küreğimiz yok mu Esra? Yok inan ki. Bir tane kürek vardı. Esra onu yanlışlıkla çöpün içine koymuştum. Poşetin. O da attım zannetmiş, çöpe atmış. Ben halbuki poşetin içine <laughs> dursun diye koymuştum. Bir tane plastik şey almak lazım aşağı inince kürek. Yere not etmem lazım. Aşağı iniyorum. Onu mu alayım, bunu mu alayım unutuyorum. Allah'tan Esra bana yazıyor. Bakıyorum hemen yazdığı şeye, listeye. Bir şey daha vardı aklımızda ya. İnince bir kürek. Unutuyorum. O yazarsa bakıyorum oradan hemen listeyi alıyorum. Bilmiyorum iner miyim aşağıya? Mutfağa girersem inebilir miyim aşağıya? Bugün de evden uydururuz yemeğimizi. Dünkü yemeğimizden de var. Bayağı bir kaldı. Ben börek yedim zaten dün akşam. <clears throat> Esra yesin soteyi de. O çok seviyor çünkü onu. Eşinin yaptığını hele çok seviyor.
Soğuk demiyoruz, sıcak demiyoruz. Balkonda oturuyorum, ondan sonra <clears throat> çok şükür ya bu ara öyle bir öksürüğüm yok. <clears throat> Fazla. Mevsimi geliyor, o mevsimde sanki boğulur gibi öksürüyorum. Bir bakıyorsun bıçak gibi kesiyor. Sanki öksürük bende hiç hayatta olmamış. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa da yazın. Cevap veririm. Arayın, konuşalım. Canlarım benim, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Desteklerinize ihtiyacım var gerçekten. Artık bizim Yusuf Arar bir sürü bez kullanıyor. Koşturmamız lazım. Mücadele etmemiz lazım. Güzel konuşalım, güzel düşünelim. Hakkımızda Allah güzel şeyler getirsin inşallah. Birbirimizin hakkında hep güzel düşünelim. İyi şeyler, iyi şeyler söyleyelim ki iyilikleri çekelim hep. Birbirimiz hakkında hep dua edelim. Birbirimize yani. Tanıyıp tanımadığımıza, eşimize, dostumuza, komşumuza. Yani ben hep öyle dua ediyorum. Tanıyıp tanımadığıma, çevreme, ondan sonra en son kendi çocuklarıma dua ediyorum. İnşallah sizler de aynıdır. İnanıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Haklarınızı da helal edin.